Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Imbattable var. Donanımlarımıza bakalım. Hepsi tahvilli, havalandırma, stabilizasyon ve koca kafa. Ekstra olarak bir de havalandırma takmışız. Tabii ki de azığımız da var. Şöyle bir de deliş güçlerimize bakalım. Direkt AP mühimmatı yükledik. 328 ile 300 arasında bir deliş sergileyecekmişiz. Buradan direkt ağır hattına gidiyoruz. Yaldır yaldır ağır hattına gidiyoruz. Yani 65, 66, 67 kilometre hızla geçerken bir açıldık. Büyük ihtimalle şurada çalılıklarda birileri var. Ve evet, RHM açtı bizi. Bir atış yaptık. İkinci atış paletli olmadı. Palet denemesi yaptık hemen orada. Paletli olsaydı hemen üstüne iki tane daha mermiyi atabilecektik. Geliştirilmiş bir şarjör sistemimiz var. Burada son mermide dururken, son mermimiz dururken diğer 3 mermiyi yükleyebiliyoruz. İşin güzel tarafı, burada atış yaptığımızda bu yüklenen 3 mermi sıfırlanmıyor. Evet, tabii ki bir cezası oluyor. Ama sıfırlanmıyor. KR1 karşıya geçti. E5 karşıya geçemedi. Mouse da büyük ihtimalle karşıya geçemedi. Aynen, KR1 merhaba dedi. Birinci atış, ikinci atış, üçüncü atış. Evet, son mermi yüklemeye geçtik ama son mermiyi de attık. Daha şimdiden 2500 hasara ulaştık. Mis gibi. Evet, mouse da karşıya geçemedi. Patton bir zorluyor. T57 Heavy desteğe geldi. Şimdi buradan birazcık da aim'imizi kullanarak, top aim'imizi kullanarak bir karşıya bakacağız. Patton nerede? E5 bize mi bakıyor? O Patton kaçmaya karar vermiş. Birinci atış geldi. İkinci atışı yapamadık. Spotumuz açıldı. E5 bize bakmıyor. Şanssız bir atış. İkinciyi de vurduk. Üçüncüyü de vurduk. Paletli bıraktık. T57 Heavy'den bir atış gelecek büyük ihtimalle, paletli geldi. Aynen öyle. 405'te paletli hasarımızı yazdık. 3800 hasara ulaştık. 4 merminin 4'ünü de yüklüyoruz şu anda. O bize doğru bir atış geldi ama olmadı. Demek ki ufaktan gözüküyormuş. Biri bir zorladı. Şimdi kötü tarafı o. Komutan kupolası birinci atış. Hadi iki boşa çıktı. Vuramadan hadi. Çok iyi. Buradan bedavadan bir hasar yemek istemezdik. Son mermimiz hala duruyor ama 3 tane mermiyi şu anda yükleyebiliyoruz. Geliştirilmiş şarjör sistemi. Çok güzel.
Şimdi Mouse ve Jagdpanzer E100 faktörü var. O hacker da burada. Evet, şimdi karşıya geçerken hacker büyük ihtimalle bir merhaba diyecektir bize. Açmaya çalışıyor ama tabii ki de yeşil çizginin şöyle yeşil çizginin dışında kaldığı için açamıyor. Tabii o bize açtı. Geçerken bir selamını verdi. Bir tane hasar yedik. Evet, Jagdpanzer E100 ve Mouse ikilisi büyük ihtimalle sağ taraftan da hacker zorbalayacak. Jagdpanzer E100'e bir şarjör atma girişiminde birinci atış geldi. İkinci atış paletli, tamir etti. Üçüncü atışta yaptık. Kaçtık çünkü bize doğru dönmüştü. Aynı zamanda sağ tarafımızdan rakibin Imbattable'ından bir hasar yedik. Mouse agresiflik yapıyor. Bir tane de son mermiyi ona yasladık. Güzel. Tabii ki de yükleme sıfırlanmadı. 4 merminin 4'ünü de şu anda hafif bir ceza ile yüklemeye devam ediyoruz. Şimdiden 6000 hasara ulaştık. Mouse ve hacker. Hacker anlık böyle bir çıkıp atıp geri çekiliyor, yakalayamıyoruz. Ufaktan bir paletini ön çarkını gösterse büyük ihtimalle palette bırakıp şarjörün geri kalanını boşaltacak. E100 hasar yiyerekten Jagdpanzer E100'ü çekti. Ama E100'ün oradan çıkıp kafa çevirmesi hacker'a bedava atış sağlıyor. Mouse gene agresiflik yapıyor ama Imbattable'da maşallah. <laughs> O E100 de bir tane sapladı. Mouse 118 canlı mı? Kaç canlı? 110 canla kurtuldu. Mouse oradan ayıklamamız lazım. E100 büyük ihtimalle ona çıkacak ama çıkarsa ölecektir. 1.457 E100 gitti. Aynen. E100'den faydalanarak Canopy'ları da çıktı. Oo, yaktılar. Mouse'u ayıkladı ve tek hacker kaldı. Hacker şu tepeye çıkabilir. Şuradaki tepeye çıkabilir. Çıkarken onu bir yakalayalım. Bir tane vurduk. Bir tane daha mı olmadı? 991 canı var. Aa, burada atabilirdik de. Çıkar mı çıkmaz mı, geri mi çekilir? Yam yam hacker ya. Yam. Oo, çok güzel vurdu. Yam yam hacker.
Kendini gösterdi. Bir tane de bizden yedi. Güzel. Güzel. 123 canı kaldı. Artık bu saatten sonra çok da büyük bir varlık gösterebileceğini zannetmiyorum Packer'ın. Karşıda bir Imbattable var. 1900 canlı. Durum 12-11. Baya bir kafa kafaya gidiyor ama şöyle kafa kafa gidiyor. Bizim varlığımızla kafa kafaya gidiyor. 8600 hasara ulaştık. Tahminen biz şu an olmasaydık maç bitmiş olacak. Kepe girdiler bu arada. STRB ve Grill orada. Tahminen STR ve Kep'te Grill'de tepeden birisi üstüne basarsa diye bekliyor. Jagdpanzer E100'ün orada olması çok iyi. Çünkü en kötü ihtimalle 1-2 hasar alıp hep sıfırlayabilir derken sıfırladı bile. Evet, Grill tepede, STRB içeride. Burası kötü. İşte bu sahne kötü bir sahne. Yani bir ağır tankla iki tane avcıya karşı oynamak kötü. Bir STRB bir de yani. Diğeri de Grill. İşin enteresan kısmı Grill vurursa garaja döneriz. Açamıyoruz tabii ki. Burada bir kör atış denemesi yapabiliriz. Aynen. Açıldık mı? Evet. Grill demek ki oradan bakıyor. İşin güzel tarafı çalıyı kullandığımız için Grill de açamadı bizi. O STRV'den agresif bir hareket. Jagdpanzer E100'ü almayı düşünüyor. Ama tabii biz şu an Jagdpanzer E100'e bir destek vereceğiz. Evet, 1, 2, 3, hadi garaja. 9900 hasar. Şahlan'ın filmi 9990. <laughs> Evet. Imbattable bu arada Canopy'ları çekti. Kötü oldu. Yani şu an burada gözüken 1132 canı var. Yani 3 atışlık canı var. Grill'i açamıyoruz. Jagdpanzer E100 de çıkmak istemiyor. Onun ne kadar canı var? 1100 canı var.
Yani burada çok da bir yapabilecek bir şey yok. Çünkü grill tahminen üstüne basmaya çalışsak ikimizi de halleder. Geri döndük Imbattable'a. Rakip Imbattable'a. Bir sürpriz faktörünü kullanmamız lazım. Yoksa yani can farkından dolayı bizi öldürecektir. Hemen şuradaki tepecikleri kullanarak Reheme de çok güzel takip ediyormuş maça. Full HP diyor. Aha, Imbattable açıldı. 700 canı var. Demek ki orada bir gider ayak bir şeyler olmuş. Kaçırdı. Kaçırmasa dahi zaten ölmeyecektik. Ve zaten Grill tek atacaktı. Neredeyse 11.000 hasara ulaştık. Oyunu çok iyi takip eden RHM'miz. <laughs> Kepe girin diyor. Jagdpanzer E100 geri döndü zaten kepe dönmek için, kepe girmek için. Imbattable'da orta hattından Grill'e bakacak. Geliyor mu, gelmiyor mu, ne yapıyor? Çünkü Grill hızlı. Tepede gördüğü zaman kep alındığını, bu sirenler çaldığı zaman yaldır yaldır gelecektir. Gene söylüyorum. Yani kendini koruyabilirse duruma göre ikisini de çekebilir. Yani Imbattable'ı alıp ilk atışta Jagdpanzer E100'den de hasar yemeden kaçabilirse bu maç lose olur. Şimdi buradaki çalıları kullanarak Grill'e bakacağız. Çıkacak çünkü mecburen. Jagdpanzer E100 kepe girdiğinde aynen duydu o sesi. Büyük ihtimalle çıkacak. Aman bana ne ya demezse, diyen bir oyuncu değilse, birazcık farkındalığı varsa, gördüyse çıkacak. Grill'i açmaya çalışacağız. Geçecek çünkü buradan. Aha da açıldı. İlk atış. Armor no hit nedir ya? Yapma bunu. 1 2 olmadı. 100 canı var. 11.500 hasara ulaştık. Çıkmadı. Bir geri döndü. Spotun açılması, kapanmasını bekliyor büyük ihtimalle Grill. Çıkıp vurur mu Imbattable'a? Imbattable da şu an kararsız. İşin güzel tarafı bu.
Bir tane mermimiz var magazinde. Ama diğerlerini de dolduruyoruz. Yani doldursam mı doldurmasam mı, atsam mı atmasam mı, yan mı yatsam, çamura bassam derdi yok abi. Bir tane orada şarjörde duruyor. Lazım olduğu zaman kullanabiliyorsun. Aynı zamanda arka taraftan da şarjör doluyor. Müthiş. Grill'e doğru bir hamle yapacağız. Grill çok büyük ihtimalle kepe gitti. Çünkü yani başka şansı yok. Başka şansı yok yani. 8 saniye kaldı. Aynen Grill kepe gitti. Açıldı. Jack Panzer'e 100 garaja gönderdi. Kep de aynı zamanda bitti. Güzel bir maçtı. 11.500 şu anda gözüken körümüz de vardır. Buradan gelin beraber detaylarına bir bakalım. Evet. Yüksek kalibre madalyamızı aldık. 4 tane kille kaldığımız için Top Gun madalyasını alamadık. Maşallahımız var. 11.926, aynen öyle. Oradaki attığımız körlerden bir tanesi grill'e girmiş. Mis gibi. 2 tane sektirmişiz. Bir tane Imbattable'dan yandan vurmuştu hatırlıyorsanız. Bir tane de RHM'den maçın başında 2 tane öyle mis gibi de sektirmişiz. 623'te spot hasarımız var. Daha doğrusu yardım hasarımız var. 11.926 bize en yakın Behçet 3200'de kalmış. Bize destek veren son dakikalarda Jack Panzer E100 yani dolu dolu bir atış yapmış desek yeri var. Hacker'la bayağı bir uğraşmıştık hatırlıyorsanız 5500 hasar atmış. <laughs> Yandan bizi sektiren de 4800 hasar atmış. 36 tane atış yapmışız. Bunun 32'sini vurmuşuz. Büyük ihtimalle hepsini vurduk da kör denemelerimiz vardı ya. O buradaki oranı düşürdü. 32 atışın 29'unu da delmişiz. Mis gibi. Eksi 76 binde doğal olarak eksiye girdik. Bu videomuz da bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.